Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, yanımda kızım Nil var. Bugün ne oynuyoruz? Ben Kediyim oyunu arkadaşlar. Bu oyun bu oyun yeni yapılmış bir oyun.
Babaanne tarışı dedi. Herkes çadır çadır yüklüyor.
Babaanneye karşı yaramazlık yapıyoruz. Kaos yaratıyoruz. Bu kedi çok yaramaz. Evde bir kedi var, bir de babaanne var. Babaanne neler neler yapıyor. Hadi başlıyoruz. Baba Ay, babaannenin suratına bence kedinin kakasını atabiliriz.
Anne hala çorabım delit. Anne internet balık alacağım yapacağım.
Balık mı? Akvaryumdaki balıkları mı yakalayacağız? Nerede büyük annemiz, televizyon mu izliyor? Gidiyor.
Hayır burada.
Tırman. Allah, düşürdük büyük anneyi. Sinirlenmesin. İnşallah sinirlenmez. Sinirlenince kafamıza tavayla vuruyor çünkü.
Kalsın be.
Geliyor. Ne bir kere vursun. Dur. Geliyor. Büyük anne geliyor ve kafamıza indirecek tavayı. Fena halde indirdi. Halbuki biz iyi bir kediydik ya. Bir kere sana tırmanalım dedik, değil mi? Neler? Bak büyük anne oturmuş oraya pamuk nine gibi.
Ben de isteyeceğim. Kanalı değiştireyim.
Ha, kanal değiştirince mi kızıyor?
Ya, kapattım.
Niye kapattın? Önce aç kırmızıyla. Heh. Heh. Bu kedi çok akıllı. Televizyonu bile açıyor. Sesini açtı.
Açtım.
Büyük anne. Sevgili ninemiz. <laughs> Çok tatlı bir nine bu ya. Çok beğendim ben bu nineyi.
Hani fareye talayalım mı?
Yakalayalım. Nerede bu fareler? Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Merhaba farecikler. Ha, oyun mu? Hepsi bir yere daldı. Şimdi bütün fareleri inşallah bu kedi yakalar. Bir tanesini yakaladık. Koyduk. Vay!
Oy attım.
Attın ya. Koş koş koş. Yakaladık. Onu da yerine koyduk. Diğerini de. Son bir fare kaldı. Nerede bu fare? Ah, orada. Seni gidi yaramaz fare.
Doydum. Bak bu hala açık.
Kedi pıtı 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 gezmeye de devam ediyor.
Hani bir şeylere falan tırayım mı?
Kır. At yerlere. Dağıt evi. Sen yaramaz bir kedisin. Unuttun mu?
Unuttum.
Kitapları at.
Dur buldum buldum.
Mutfak malzemelerini at. Saksıyı kır.
Saksı. Dur saksı.
Bak oradaki şey, bak saksı var orada.
Ama buraya deliyor. Olmaz, tıramam.
Olsun.
Ama anne hemen yatılır. Şu mutfaktaki şeyleri tırarım ama.
Yakalar mı tüh. Hadi kır. Al fincanları. Hah, bırak. Büyük anneciğim, en sevdiğim fincanın git.
Şimdi gidiyor.
Aldık, kırdık. Bak geliyor.
Dur gel.
Oo, kedinin kakaları da orada. Bak geliyor, çok sinirlendi büyük anne. Surata bak, surata. <laughs> Kaç kaç kaç, yakalayacak vallahi seni.
Hey, şey, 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 ne diyorsun?
Ne diyor?
Vallahi bu kedi çok akıllı, hemen kaçıyor büyük anne söylendiği zaman.
Şuradan çıkabilir miyiz acaba?
Nereye? Ama biz bu oyunda dışarıya çıkamadık henüz. Bunun başka...
Anne turlar var. Turlarda çıkacağız.
Ha, turları geçtikçe atladıkça mı çıkıyoruz? Vay, bilmiyordum ben. Harika bir şekilde tırman tırman tırman.
<gasps> Düşüyor. Oraya düşüyordu. Oraya düşüyordu.
<laughs> Arkadaşlar.
Bir daha yapacağım. Anne oraya gidiyordu.
Tamam, hadi bakalım.
Anne ben arkadaşları unutmuştum.
Unuttum mu, oyuna mı daldın?
Oynuyor oynuyor.
Arkadaşlar Nile dün bu oyunu gösterdim. O zaten görmüş. Oynadığından beri anne ben kediyim oynayacağım. Anne ben kediyim. Anne bir dakika burayı oynayayım. Hiç bırakmadı bu oyunu.
İlla oraya çıkacağım arkadaşlar.
Hadi bakalım çık.
Deneyeceğim deneyeceğim çıkacağım. Tatlayı nasıl öğrendim? Onu da öyle öğreneceğim.
Evet.
Şöyle. Hemen hatta hatta. Oh, oh, orada duruyordum.
Yine yine düştün ama Niloş'um.
Ama tam duruyordum. Orada bırakmam gerekiyordu.
Öf ya öf, bu kez yap. Bu son hakkın. Yaptın yaptın.
Hayır son hakkım değil.
Yapmadın gidelim şu babaanneyi, büyük anneyi, nineyi çıldırtalım biraz ya.
Dur ya.
Tırmanalım ona biraz. Hadi.
Şuradan yanından tutsam buradan tutayım dur.
Hadi.
Böyle. Dur bekle.
Tamam, büyük anneyi çıldırt hadi. Hop. Büyük anne. Büyük anneyi tırmalıyoruz. Hı. Suratımıza suratımıza bakıyor. Hadi. Ya tırmandık büyük annenin. Gözlüğünü mü aldın?
Hayır almadım.
Ay büyük anne yerlere yattı Nil. Bir anda suratına atlayınca düştü yazık kadıncağıza ya. Bir suratını görseydik büyük annenin. Hemen kaçıyorsun.
Ama anne saçma söyleyeyim. Tavayla vursun mu?
Tavayla vursun bir kere suratını. Bak geliyor.
Ama sen daha önce vurdun.
Bak geliyor geliyor. Tam vuracakken kaçsaydın.
Tamam.
Gel bizi yakalayamazsın. Bak vazgeçti, kaçtığımızı görünce vazgeçiyormuş, çok iyi.
O yukarıya çıkalım. Çünkü yukarıya çıkarsam tavayla vuramıyor.
Ben bilmiyordum, sürekli kovalar zannediyordum. Sürekli kovalamıyormuş bu oyunda.
Masa da açmış mı?
Miyav miyavım ben, çok uslu bir kediyim diye devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Nerede?
Büyük anne affet bizi.
Fethi bile.
Suratı çok tatlı değil mi ya?
Buraya tırmanacağım.
Tırman. Bu zaten kedi şeyi.
Evet, teliş oyunu.
Evet, kedi tırmanma yeri. Büyük anne hop mama ver, karnım acıktı. Hiç büyük annenin umrunda değil. Evde öyle geziyor.
Kendi mamamızı orada alıyoruz. Yiyoruz.
Alabiliyor musun kendi mamanı?
Şuradan benim mama.
Nerede hani? Hah, biraz ye.
Yiyemem ki, yemeği bilmiyorum.
Aa, suları aç. Kaç.
Kırmızıyı açamıyoruz. Batı reklamda.
Evet.
Açtı alsın.
Evet arkadaşlar.
Büyük annenin suratını göster Nil.
Şöyle.
Ya büyük anne çok tatlı. Bak bak nasıl bakıyor.
Çatım.
Büyük anne seni takip ediyorum ve seni seviyorum, tamam mı? Çok tatlı bir büyük annesin sen.
Sevmiyorum.
Ay kakalarına geldi bu kedi. Niye aldın kakayı? Büyük anneye mi fırlatacaksın? Ya bu kedi kakasını büyük anneye fırlattı. Ve büyük anneyi de düşürdü yere.
<laughs>
Çok yaramaz bir kedi bu. Büyük anne de hiç önemsemedi.
Sen gerçekten böyle bir kedi olmasını ister misin gerçekten?
Hayır, hayır, ben evde bu şekilde bir kedi istemezdim. Onu kafesine koyardım.
Ben çıkarmam dedim.
Olmaz. Böyle kedi olmaz. Arkadaşlar ben kediyim oyununu sevdiniz mi?
Buzdolabını açacağım.
Aç. Sevdiyseniz aşağıya yorumlara yazın ya da bilenler aşağıya yorumlara yazsın. Patlıcanı da aldı bu kedi. Ne yapacağım? Büyük anneyi mi fırlatacaksın yine?
Masayı kıracağım.
Şimdi biz tırmanıyoruz. Burası bizim evimiz arkadaşlar.
Masaya tırmandım.
Bu kedi böyle pençelerini falan da atıyor bu arada.
Pençe. Tasananlar Kulübü.
<laughs> Evet.
İyiliğiniz biz her değilsin. Taranttan korkmayız.
Tırmanıyor evin her yerine.
Bakın burada balık var.
Ay balığı aldı. Ne yapacağız biz bu balığı?
Diyorum. Ne?
Pişirip yiyecek miyiz mikrodalgada?
Pişiririz yiyeceğiz. Şimdi bir koyayım ben buraya.
O sosislerin yanına da koydu. Çok akıllı bir kedi bu arkadaşlar.
Alayım.
Ay balık yazık.
Yazı falan değil.
Değil mi? Senden magatlar çıktın ya. Mikrodalganın içerisindeki ay küçük balığımızı pişiriyoruz. Start'a demin gelmişti şuraya baş, bu, bu baş diye.
Bu mu?
Hah, evet. Döne döne yanıyor ızgara. Balık ızgara kimler seviyor? Hadi bakalım, bu kedi bayılıyor balık ızgaraya.
Çok pişireceğim onu.
Yeter.
Öleceğiz. Oh canıma değsin.
Başka yerlere gidelim. Bu kedinin hiç mi çişi gelmiyor. Babaanneyi göstersene. Hiç babaanneyi göstermedin.
Dur anne.
Büyük anne yani. Anneanne ya da babaanne değil de büyük anne daha doğrusu.
Orada pişsin.
Nerede?
Burada.
Büyük anne. Ay çok tatlı bir büyük anne var. Merhaba annecik. Seni çok seviyoruz. Büyük annemiz orada. Büyük anne kedileri çok seviyor bu arada. Bu kedi hiç boğaz derdinde. Oh aldı geri balığını. Nereye gidiyoruz?
Bunu atmayı atmaya gidiyorum.
<laughs> Büyük anneciğim birazdan sana böyle fena halde tırmanacağım. Büyük anneye tırmanacağız. Nil akvaryumun içine at. Bırak.
Dur bekle. Atma şeyini bulayım.
Hadi.
Attım.
Attık. Akvaryuma gitti. Büyük anneye bir tırmanalım.
Ne?
Yapıyor bize bir.
Şimdi neler yapacağım? Anne ben şurada bir dişli merdiven dönüyorum. Oraya tırmanayım mı?
Tırman. Bu kedi her yere tırmanıyor. Sanki örümcek adam. Kedi kedi değil. Bir örümcek.
Dur ben buldum nasıl tırmanacağım.
Nereye tırmanıyorsun?
Şöyle, şöyle, şöyle.
Oo, niye çok gizli yerlere tırmanabiliyorsun? Ben bu kadar çok tırmanamıyorum. Düşüyorum. Saksıya düşür.
Ama anne ilk önce odası yere gideceğim ondan sonra.
Bunu düşür. Tamam, gizli yer. Evde gizli bir yer varmış arkadaşlar. Ne şimdi oraya doğru gidiyor. Siz bu oyunu oynadınız mı? Ben bir kediyim oyunu.
Dur.
Oynayanlar ya da bilenler yoruma yazsınlar.
Of nasıl tırmanacağım?
Çık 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 çık. Bak çıkıyorsun işte. Düştük ya. Pıtı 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 gidiyor arkadaşlar.
Dur buldum nasıl tırmanacağımı.
Buldun mu? Hadi bakalım.
Tırmandım. Buradan buraya atla bakayım.
Aferin, atlattın. Çok güzel atlattın. Bu kedi fena halde zıplıyor.
Gideceğim. Oradan oraya.
Ev de çok güzel bu arada ya. Ben evi çok beğendim. Renkleri harika. Dizaynı çok güzel.
Şöyle. Çabuk tırman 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 tırman. İşte taşır aşağı.
Düştü.
Nasıl tırmanacağım oraya?
Bence tırmanma. Büyük Ay, evin yukarısına çık. Arkadaşlara göster. Onlar bilmiyorlar.
Biliyorlar, oynuyorlar.
Eğer oynuyorsanız, biliyorsanız biz biliyoruz diye yazın. Üst kata biraz çıkalım.
Tabloları alayım mı?
Ya tabloları niye alıyorsun sen?
Duvara çıktım.
Çok yaralı. Topu aldı, merdivenlerden fırlat. Belki büyük büyük anneye gider.
Bir tane kısmı öte.
Kızmıyor mu topa? Hmm, bir tek büyük anneye tırmanınca kızıyor o zaman.
Yo.
Ama kızıyor, geliyor tavayla vuruyor kafamıza.
Göstereyim nasıl kıstığını.
Göster. Ne yapınca kızıyor bu büyük anne? Bu kedi de çok yaramaz.